Kutay! Kutay, her yer çok karanlık anneciğim. Evin içi neden bu kadar karanlık olmuş ya? Ablan nerede?
Şurada.
Ne yapıyor ablan orada? Hii! Esila! Esila sen ne yapıyorsun burada? İnanmıyorum. Esila uyuyor musun yoksa? Esila bana şaka yapıyorsun sanırım. Esila! Kalksana anneciğim.
Ya anne, beni gece bir vakti niye uyandırıyorsun?
Esila ne gecenin bir vakti anneciğim.
Ya anne, etrafa bak ya, her yer kapkaranlık.
Aa Esila evet haklısın. Evin içi çok karanlık. Onu biz de fark ettik Kutay'la da.
Evet anne, babam yok değil mi?
Evet babası da yok. Esila dışarısı bulanık birazcık. Yağmur yağdığı için evin içi karanlık olmuş. Sen de gece oldu zannedip uyudun mu burada?
Ne oldu?
Esila inanmıyorum sana ya. Esila kalk kalk, jimnastiğe gideceğiz anneciğim. Jimnastik kursunun saati geliyor, bilmiyor musun?
Of peki.
Kalk hadi, hemen hazırlanmamız lazım. Kutay sen de gelecek misin bizimle?
Evet.
Esila Kutay da gelecekmiş. Kutay'la ne yapacağız biz? Ama götürmek zorundayız.
Bilmiyorum.
Çünkü baban yok. O yüzden Kutay da gelecek bizimle. O zaman Esila'cığım hazırlanalım. Hemen saçlarını da toplayıp çıkalım acilen.
Anne, değil mi?
Dışarıda yağmur var. Hemen hızlıca ıslanmadan gitmemiz lazım, tamam mı?
Anne, senin üstümüzü giyinelim değil mi?
Evet, Kutay'ın üstünü de giydireceğim.
Ama benim kırmızı üstüm var değil mi?
Evet, sen kırmızı üstün var anneciğim.
Ama yeşil var değil mi?
<laughs> Tamam Esila'cığım hadi bakalım sen hazırlan gel, ben saçlarını toplayacağım senin.
Ama senin yeşil var değil mi? Değil mi anne?
Evet evet aynen. Gerçekten içerisi çok karanlık ya. Esila gelene kadar birazcık oturayım şurada. Esila da hazırlandı mı acaba?
Anne ben hazırım, hadi saçımı topla.
Aa. Esila hazırlandın mı?
Evet.
Aa! Esila ne giydin?
Şort giydim.
Esila nasıl şort giydin? Dışarıda yağmur yağıyor diyorum.
Yağmur mu yağıyor?
Evet Esila dedim ya dışarıda yağmur yağıyor, ev o yüzden karanlık diye. Esila inanmıyorum sana. Şu ışığı bir açar mısın? Aç ışığı. Aa! Anneciğim bunlarla donarsın sen. Bunları yazın giyiyordun, unuttun mu?
Aa doğru ya.
Esila üşüyüp hasta olacaksın. Çabuk gidip diğerlerini giy çabuk.
Tamam.
Koş hadi koş koş koş. Kutay gördün mü ablanı?
Hı?
Ablan gitmiş kısacık şeyleri giymiş ya.
Hı?
Dışarıda yağmur var artık kış geldi.
Evet, fırtına var değil mi?
Evet dışarıda fırtına var anneciğim. Esila ne yaptın hazır mısın?
Evet anne hazırım. Nasıl olmuşum?
Esila saçlarını neden açtın?
Açtım.
Esila anneciğim jimnastiğe açık gitmiyorduk ya saçların. Bu kız bugün her şeyi unuttu ya.
Aa.
Kutay ablan bugün unuttu hafızasını falan mı kaybetti?
Aa bilekliğimi çıkarmayı unutmuşum.
Ha, bilekliğinden mi taktın?
Evet.
Esila jimnastikte yapmaman gereken her şeyi unuttun bugün inanmıyorum sana ya. Saçlarını toplaman gerekiyordu. Taytını uzun giyiyordun.
Anneannenin kafasında ne yapalım biliyor musun?
Bugün saçını hem açmışsın hem taytını kısa giyindin.
Anneannenin kafasını kıyalım biliyor musun? Yumurta.
Evet.
Yumurta kıyalım.
Yumurta mı kıralım ablanın kafasında?
Evet.
<laughs> Esila duydun mu?
Saçmalama. <laughs>
Hafızan yerine gelsin diye yumurta kıracağız kafanda Kutay istedi.
Saçmalama.
<laughs> Neyse Esila şimdi saçlarını bağlaman gerekiyor anneciğim.
Hayır anne onu fulvanlı yapalım diyelim.
Böyle gitmiyorduk. Hatırladın mı Esila?
Hatırladım.
Evet öğretmeni kızıyordu ya hani jimnastik hocan saçları açık gelenlere. O yüzden bağlamamız gerekiyordu değil mi?
Evet. Evet.
Hadi bakalım. Esila bu defa hazırsın herhalde.
Evet anne bu sefer hazırım.
Evet Esila tamam işte bak çok güzel. Şimdi hatırladın ne yapman gerektiğini değil mi? <laughs> Saçlarını güzel yapmışsın bu arada. Esila suluğunu doldurdun mu?
Doldurdum.
Tamam suluğun da tamam. Çantan da vestiyerdeydi.
Anne su içeceğim.
Hadi bakalım çıkalım.
Anne su içeceğim.